Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir videodan, e, yeni bir anlatıdan merhabalar. Bu videomuzda e, öyle free, karmaşık konulardan bahsedeceğim. Yani hani bu videonun bir öyle aşırı odaklı bir konusu olmayacak. Kafaya göre üç dört konu bir arada gidecek. O yüzden şaşırmayın. Hani daha artık neyin nasıl olduğu bir önem arz etmiyor zaten. Neyi nasıl yaptığımız bir önem arz ediyor. Hani yapmadan göremezsiniz, görmeden yapamazsınız. Ben böyle düşünüyorum. Ha, neyse. Ee, genel durum itibariyle dostlar artık tamamıyla YouTube'a geri dönüyorum. Belli başlı sıkıntılarım vardı. Bunlardan uzaklaşmayı başardım. Kendi halime geri dönmeyi başardım. Şartlar her zaman elverişli oldu sürece, bakın herkes istediğini yapabiliyor. Ama şöyle bir durum var. Bu şartlarda genelde her zaman elverişli olmuyor ya. Eksik hissettiğiniz yerde kendinizi daha da eksik hissediyorsunuz aslında. Ben bunu çok uzun süredir hissediyorum dostlar. Ee, ya nasıl söylesem, YouTube benim için mesela bir e, eğlenceden çok bir iş ve bir aile ortamı gibi. Ne nasıl söylesem bilmiyorum onu ama hani e, çoğu zaman eğlence için yapıyorum, ayrı bir şey. Ama bu gerçekleri saklamamak lazım. Yani salınca yani kendimi şey hissediyorum, yani eksik ve hani tamamıyla öyle salladım şahre Mevlam kayıra bir insan olarak hissediyorum. He, ama şu geldiğimiz dönem içerisinde de dostlar üst üste üst üste üst üste üst üste olaylar yaşadım. E bunlar da insanı sıkıyor yani. Sıkıştırdığı için de YouTube'da ben hani e, bundan bir iki ay önce on günlük bırakma yapmıştım. Ha, ama onu hissettirmedim, ayrı bir şey. Daha sonradan e, Na, nasıl söylesem hani ölü dirilten, ölü diriliyor mu diye bir şey var ya, reenkarnasyon. Onun gibi bir şey yapmaya kalktım. O da çok da yani öyle uzun süreli olmadı. Hani niye diye sorarsanız bir insan üst üste böyle sıkıştı mı çok şey oluyor. Hani ben kendimde onu fark ettim. Hani e, düşünceleri çok uyuşuyor, beyni çok uyuşuyor ve e, beyni şişiyor. O ağırlığı kaldıramıyor. Yani her ne kadar bir görevi de olsa, yapacağı bir işi de olsa yapamıyor. Keyif alamıyor gittiği, yani yaptığı işlerden ve olduğu yerlerden. Öyle söyleyeyim. Ha, şartlar değişirse sen kendin değişirsin aslında. Sen kendini değiştirsen şartların da değişir. Ayrı bir şey. Ben bunu fark ettim dostlar. Şartları kendini değiştirsen şartların değişir. Ve her neyse her şartta hani bir şey vardır dostlar. Olay vardır. Şimdi iyi veya kötü. Ben iyileri ne iyileri anlatacağım bundan sonra ne kötüleri. Çünkü iyiyi anlatırsan insanların gözüne batarsın. Kötüyü anlatırsan da başına gelmeyen kalmaz. He, ama çoğu zaman da zora düştüm mü anlatacağım, ayrı bir şey. Hani hiç anlatmayacağım demek de o da bir şey olmuyor yani. Çünkü içinde tuttun mu çok büyük e, patlıyorsun. Yani çökünü, şey, duygusal çöküntüye giriyorsun. Yalan söylemeye hiç gerek yok. Hani rahat hissetmediğin zaman zaten hani olduğun yerinde yaptığın işin de bir anlamı olmuyor. Hani ben bunu fark ettim dostlar. Kendini rahat hissetmiyorsan hiçbir şekilde iyi olmuyorsun. Hani kendini rahat hissetmiyorsan hiçbir zaman iyi olmuyorsun. Yattığın yatakta, konuştuğun insanlarla, ee, ne denir? E, yediğin yemekte, içtiğin suda, içtiğin çayda, hani zararlı ihtiyaçlarında bile rahat olamıyorsun. Ha, rahatım diyorsun ama sadece o anlık rahatlama geliyor. Onun dışında rahatlama yok. Çünkü niye? Senin hep kafanda bir şeyler var ve bunu çıkartıp sunamıyorsun.
Ba- başına şey, başıma bir bela gelir. İşte yok birisi silah çeker vurur. Yok ıvır zıvır. Hani o muhabbetlerden çok yoruluyorsun. E ben de arkadaşlar, ben de genel olarak bu durumlardan çok yorgunum. Şimdi ama bu yorgunluğu itmek de şudur dostlar. Benim görevim. Yorgunluğu itip ayağa kalkıp şey yapmam lazım. Direncimi geri kazanıp hayatıma, işime, rüz-, arkama bir rüzgar alıp devam etmem lazım. Herkesin bir işi var. Hani şimdi doktor diyor ki ben sinir oldum işte şey işimi bırakayım da gideyim hani adam ölsün demiyor veya yaralı adamı ameliyat etmeden gitmiyor değil mi? Hani öyle bir dünya yok. Şimdi e, ya öyle dememi böyle, böyle dememin sebebi dostlar, şartlar el verdiğince iyi oluyorsunuz. Hani dedi, kendi içiniz rahat değilse hiçbir zaman rahat olmuyorsunuz. Ben her şartta en iyi olanı bulmak benim görevim. Yani kendim için. Her konuda, arkadaş konusu olsun, ne bileyim, hadi arkadaşlığı yani bir kenara koyun. Sohbet konusunda olsun, ee, ne bileyim sakinlik konusunda olsun. Hani bir şekilde bunların en iyisini bulmak benim görevim. Ha, bunların en iyisini bulmazsam da bu benim için ağır bir yük olur dostlar. Yani işin ehli olmak lazım. Yaptığın her şeyde bir numara olamazsın. Olduğun her şeyde bir numara olamazsın. Niye diye sorarsan, öyle bir insan varsa tövbe aşağı, o Allah'tan farksız bir şey olur. Hani tövbe aşağı diyorum yani. Kimse öyle yani mükemmel ve pürüzsüz bir insan değil. Mükemmellik tek ve asil olarak Allah'a aittir. Hani öyle de söyleyeyim. Ben şimdi o kadar mükemmel olsaydım dostlar, emin olun hani hiçbir hatam olmazdı. Ne küfür ederdim, ne milletle kavga ederdim.
Ne bazen milletle aram bozulurdu ne de çok bir şeyleri kafaya takardım. Hani öyle düşünün. Hani benim için ne kadar boş drama varsa bunları içmek de bir güç aslında. Sosyal medya işiyle uğraşan insanın zaten gücü bir yere kadar dayanıyor dostlar. Ha bana kötü yorumlar da geldi bu zamana kadar. Umursadım mı? Ha belki evet umursadım ama bu da genel şartta evet umursamam gerekiyor abi. Hani ama saçma yorumda gelince hani kaldıramıyorum arkadaş. Niye, niye mesela bak ben zamanında İngilizce şa- e, bir tane İngilizce şarkı çıkarmıştım. Onun altına yorum gelmişti. Buna ne gerek var? E kardeş sana göre gerek yok ama bana göre gerek var olabilir. Bu genel olarak bu benim fikrim kardeşim. Ben kendimi geliştirmezsem beni izleyen insanlar da gelişmez. Ve ben gelişmezsem benim yarın bir gün hani bu kanaldan para kazanmam açılınca kazanacağım para da çok az olacak. Hani Türkiye'de zaten şartlar öyle çok büyük bir bin büyük bir kazanç elde ettirmiyor sana. Yani eğer ki podcast yapıyorsan ya da hani siyasi eleştiri yapıyorsan bitirim. Sonun bitirime gidiyor böyle. Vitrin gibi seni koyuyorlar. Hani herkes gelip yumurta atıyor sana. Yani şey yapmak için, öldürmek için veya seni suçlamak için. Ki hani onlara şey de gitmiyor dostlar, sponsor da gitmiyor adam akıllı. Ve para verecek şirketler de onlara gitmiyor, reklam vermiyor. E çünkü niye? Eleştiri, eleştiren adam beni de eleştirir diyor anasını satayım. Siyaseti eleştiren adam beni de eleştirir. Ben gitmiyorum reis, ben reklamı vermiyorum diyor. Yani umurumda değilsin diyor yani. Bir nevi ben seni aforoz ettim demenin ikinci yolu gibi bir şey oluyor bu. Ya da aforoz demeyeyim, bir nevi kara liste işte. Öyle söyleyeyim. Kara listeye almak. Hiçbir şekilde zaten abi sosyal medyada eleştiri yapıyorsanız bir kere şunu unutmamanız lazım. Dava yeme ihtimaliniz var. Bu bir. Ne kadar ayarlı ederseniz, yani bunu ne kadar ayarlı yaparsanız yapın. Bu gerçekten var. E, tehdit yiyebilme ihtimaliniz var. Küfür yiyebilme ihtimaliniz var. Normal bir şey yapsanız bile. Eleştiri dışında bakın. Garantisini verebilirim. Eleştiri dışında. Bir şey bile yapsanız yine küfür yeme ihtimaliniz var. Oyun videosu çekip orada bok gibi oynayın, ondan bile küfür yersiniz. Orada iyi oynayın, ondan bile küfür yersiniz. Niye? Çünkü kimsenin artık tebrik etme gibi bir şeyi yok. Kafa yapısı yok.
Neyin iyi, neyin kötü olduğunu anlamıyor kimse. Öyle bir durum olmuyor işte. Hani beyinler artık o kadar şey oldu ki dostlar. Kontrol altına alındı ki konuştuğumuz şeylerin bile bir anlamı kalmadı. Öyle söyleyeyim. Tek kelimeyle mükemmel diye bir şey vardı. O sadece Allah'a mahsustur dedik. Yani ne oldu abi? Herkes onu kullanmaya başladı. Kimin umurunda? Kimsenin umurunda değil. Hiçbir şey basit değil. Dostlar hiçbir şey basit değil ama basitleştirecek bizleriz ve bizden sonrakiler olacak. Ha belki daha da zorlaşacak hayat ama bu hayatın içinde bir zorluk, zorlukları kolaylaştıracak yine biziz. Biz bırakırak, bırakırsak bu işi ne denir? İşte, işte konuşmayı bırakalım, yok zorluklara göğüs germeyi bırakalım. E ne olacak abi? Ee, düşünün ne olabilir? E kaç, kendimizden kaçmış oluruz dayı. En kolay cevap. Kendimizden kaçmış oluruz. Değmez abi yani ona birisi bir şey dedi. Şimdi dostlar ben beş yıldır bu işi yapıyorum. Yemin ediyorum beş yıldır bu işi yaptığım halde lan birisi deli dese cevabım var. Sen deli diyorsun da ben değilim ki kardeşim. Ben kameraya konuşuyorum. Kendimi bu şekilde iyi hissediyorum diye cevap veririm. Ha böyle diyecek insanlar zaten yok. Veya var, onlar da yaşlı insanlar, anlamıyorlar dayı. Hani o yüzden diyebilirler sen deli misin? Onlara da cevap mesela verilebilir yani. Şimdi neye, neye yalan neye doğru gibi bir durum var. Şartlar elverişli olmadığı sürece dostlar hiçbir şey elverişli değil dediğim gibi. Hani ben içerik üretmeye geri dönüyorum. Mutlu ve umutlu bir şekilde. Ha yavaş ama istikrarlı olacak. Bazen şey sıkıntılı durumlar yaşamadan yapmaya çalışacağız. Bazen de sıkıntıya bulaşacağız ama önemli olan ne olduğumuz abi. Ne, ne yaptığımız değil, ne olduğumuz. Ne olduğunu bilmeyen bir adam ne yaptığını da bilmez. Öyle söyleyeyim.
Şart bellidir dostlar. Yaptığınız işi ve yaptı, olduğunuz karakteri bileceksiniz. Bu şekilde. Hiçbir şeyi bilmeden yapamazsınız. Olmadan bitemezsiniz. Yani ne olursa olsun. Bu şekilde. Ben artık arkadaşlar hayatıma geri döndüm. Yani hep bazen içimde halen daha umutsuzluk olabiliyor. Ama onlar da ufak tefek çözülebilecek şeylerden oluyor. Büyük şeyleri bir şekilde hallettim veya halletmeye devam edeceğim. Ama küçük şeylerden haz alacağım sadece. Mutluluk duymaya devam edeceğim, öyle söyleyeyim. Hayat bu şekilde dostlar. Kimisini yoruyor, kimisini yorduktan sonra alim yapıyor, kimisini de yorduktan sonra muallim yapıyor. Ya da kimisini de yorduktan sonra e, hain yapıyor. Öyle söyleyeyim. Bu genel olarak söylediğim bir söz. Kimse kendisine alınmasın. Genel olarak böyle. Ben de yarın bir gün hain olabilirim. Kimin umurunda olacak abi? Kimin umurunda olacak yani? Ama işte sıkıntı o değil dostlar. Ne olduğunu bilmek. Ve kendi karakterinden asla vazgeçmemek. Yaptığın işin bir karakteri olduğunu inanmak. Kendinin bir karakter olduğunu inanmaktır. Bunlara inanmazsanız ulu orta yerde çöpe düşmüş gibi yaşamaya devam edersiniz. Basit. Yaşamak, yaşamak isteyene yaşamaktır arkadaşlar. İstemeyene ölmektir. Bu da benden size özel bir söz olsun. Sahalara ve pistlere geri dönüyoruz. Yavaş yavaş fikirleri bula bula e, kendimizi resetleyerek yapacağız dostlar. Belki siz beni tanımazsınız. Belki ben sizi tanımam. Ama yenilik her zaman en iyisi olacaktır. Resetlenmek her zaman en iyisi olacaktır. Rastgele yaşamaktansa hayal kurup yaşamak daha iyi ve daha güzel, hoş bir durumdur.
Neyse ne diyelim dostlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp yorumlamayı unutmayınız. Size yeni videolar çekmeye, e, şartlar iyileştikçe, kendim düzeldikçe devam edeceğim. Hadi bakalım.